Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. 14 Haziran 2020'deyiz. Otopazarına geldik ama pazar kapı gene kapalı. Ancak pazarın önünde yine bir kalabalık var. İsterseniz pazarın önündeki kalabalığı çekelim. Videolarımıza kaldığımız gibi devam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekmeye devam edeceğiz. Biz her zaman pazarın önü arkası fark etmiyor. Nerede pazara ait bir emare varsa biz oradayız. Elimizden geldiğince ilanları biliyorsunuz şu an resmi olarak açık olmadığı için ilanları elimizden geldiğince okunaklı bir şekilde çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakalım nasıl arabalar var. Buyurun hep beraber izleyelim. Gördüğünüz gibi herkes pazarın önünde normal duruyor. Arabalar mevcut. C-Eliz var burada. Kaç modelmiş? 2018 model. 1.6 dizel 53.000 kilometrede 100 beygir diyor. Telefon numarası falan var ama tabii fiyat yok. Jet de var 2014 model. Hemen siyah. 1.4 128.000 lira. 117.000 kilometrede. Evet. Connect var. 2011 model. 63.000 kilometrede mi abi?
63'te. Heh.
Orijinal değişen yok. 78 milyar. 90'lık. Araba gayet temiz. Güzel. Abi de zaten parlatıyor. Fiesta var. Hayırlı satışlar. 2014 model Ford Fiesta 149 binde, kaza boya yok. 87 milyar. Trend paket. Evet, Shine'imiz var arkadaşlar. 94 model Shine 12,5 milyar. 2001 model. Klimalı. Bunun tabi fiyatımızı yazmıyor. Opel Vectra var. 96 model. Full paket 32 milyar. Sunroof'u da var. Şöyle çekeyim. Okunaklı olsun. Tabi arabanın boyası biraz soluk gibi duruyor. Tamponlar, çamurluklar, ayarları farklı ama bu yaşta araba için tabi normal. Evet, 1.3 Multijet. Pop boyasız, hatasız. 58 bin lira arkadaşlar. 2014 modelmiş. Beyaz.
Gördüğünüz gibi insanlar geliyor. Polo var. Bizim de bu arada Polo şu an elektrikte. Elektrik tesisatı bittikten sonra Polo'yu da kısmetse satışa çıkaracağız arkadaşın. Evet, gördüğünüz gibi Doğan Seleksimiz var. 25.000 lira. Hocam kaç model?
98.
98. 98 model. 25.000 lira. Gayet güzel. Doğan. Corolla Terra var ama fiyatı yazmıyor arkadaşlar. Pazarımızda şimdilik burada sonu. Evet, Citroen Saxo var. Bu Peugeot 106 ile biliyorsunuz aynı konsept hemen hemen. Otomatik Citroen. Hayırlı satışlar. 97 model. Otomatik 1.6. 1.6 motor bir de 27.000 lira. Tavanda güneş yanığı falan var ama başlangıç yapacaklar için bence güzel. 27 milyar 25 milyara alırsın. Bayan arkadaşlar için kullanabilecek bir araba olur. Tabi bazı arabaların da fiyatları üzerinde yazmıyor arkadaşlar. Fiyatları yazmadığı için de doğal olarak ekleyemiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bir tane Ege var. Evet, 1.3 Multijet 2019 model Urban Plus 1.6 manuel arkadaşlar. 6 ileri. 118.000. Telefon numarası da burada. LED'li olan mı bakayım? Yok. LED'li olan değil. Toyota Corolla var. 2016 model Toyota Corolla var arkadaşlar. Türkçe yazılmış. Helal olsun. <laughs> 19.000'de hata boya hiçbir şey yok. İlk sahibinden 125.000 lira. Telefon numarası da burada zaten. Arabanın. Bas paket.
Madde araba pazarları açık olacak
Boş. Evet, Volkswagen Polo Classic var. Ön tamponu biraz kırık mırık ama abi yerine koymuş. 98 model Polo Classic 29.500 TL. O da güzel. Fiat Uno'muz var arkadaşlar. Telefon numarası var. Fiyat yok. Ama her tarafı macun. Onu söyleyeyim. Alfa 159 çok güzel bir araba. Ama fiyat yok. 95 model Şahin'imiz var. Şahin'i bir çekelim. 23.750 arkadaşlar. Telefon numarasını da sizin için çektim. Evet, ticari diyorlardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ticari 2016 model 1.3 Multijet ticari 79.000 lira. Hatta eksper raporu da var.
Toyota Corolla dizel var arkadaşlar. Fiyatı yazmıyor bu arada. Onu baştan size söyleyeyim.
Anlamam. Hayır, evin içini anlamam.
Çoğunda fiyat yazmıyor. Evet, Chevrolet Cruze var arkadaşlar. LT Plus 2012 model. 149 binde. Telefon numarası da var. Manuel vites. Siyah. Gördüğünüz gibi. Evet, Clio var. Biraz sağ sol dökük. 30.000 demiş. Bir şeyler yazıyor. Çok belli olmuyor ama. Honda'nın Jeep'i var arkadaşlar. RV 4x4 58.000 lira. 99 model. Hayırlı satışlar abi. Mavi, sunrooflu. 58.000. Boyası falan herhalde yeni. Gayet güzel. 2006 model Renault Modus. 44.500. Sunrooflu. Kırmızı bu arabalar biliyorsunuz sürpriz kutu gibi arkadaşlar. Opel Astra J kasa. 93 milyar 2010 model. Bilgileri de var. Bakım kağıdı da burada. Opel Astra var. 99 model Opel Astra. 420 bin yok. 42 bin lira fiyatı var. 240 bin kilometre arkadaşlar. Ben diyecektim 420 bin kilometrede mi? Değil. Beyaz. O da güzel. Kia Picanto var. Küçük. Dev mi diyelim artık? Küçük araba mı diyelim? 2006 model 87 bin kilometrede 1.1 motor. 53,5. Yani otomatik olsa gayet güzel. Ama biliyorsunuz artık fiyatlar. Evet arkadaşlar, bu hafta da Bursa Otopazarı'na geldik. Gördüğünüz gibi arabalar hepsi dışarıda. Biz de çekimlerimizi yaptık mümkün olabildiğince, çünkü arkadaşlar fiyat ilanları tam net bir şekilde yok. Yazılar <laughs> doğru değil, ne yazdığı belli değil. Çünkü resmi bir kağıt yok ellerinde. Çoğu otopazar açık ama Bursa Otopazarı da tam anlamıyla açık değil. Çünkü önünde bir kurulum var. Fark etmez, biz her zaman çekimlere devam ediyoruz. Daha fazla çekmek, detay çekmek isterdik ama gördüğünüz gibi şu an çok imkan olmuyor. Biz de mümkün olabildiğince en azından fiyatları görmeniz için yapıyoruz ama fiyatlar çok yüksek. Bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu yükseklikte böyle devam edecek gibi gözüküyor ama son duruma tabii ki bakacağız. Zaten buna videolarımızda değineceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğeniniz bizim için önemli arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.